Bundan tam 10 sene önce 9 Ekim 2010. Yaşım 15, lise 2'ye gidiyorum ve Metin 2 denen lanet bir oyunu oynuyorum. Gerçek hayatta bir loser'ım ama Metin 2'de kralım. O zamanlar 75 leveldim, sonra 93 levele kadar çıktım da 75 levelken bile benim levelimdeki en güçlü kişi bendim. 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında adamlar bana abi abi çekiyordu. Liseye gidiyordum, dersler bitiyor, eve geliyorum ya direkt Metin 2. Okuldan kaçıyorum, internet kafeye direkt Metin 2. Niye? Çünkü gerçek hayattaki karakterim loser ama oyunda bir winner'ım. 15 yaşım böyle geçti. 3 Ağustos 2011, 9 sene öncesi. Lise 3'e gidiyorum. Metin 2'yi artık bırakmışım. Hayatımın ilk dönüm noktalarından biridir yani lanet oyundan kurtulmak. Metin 2 ile Knight'la Silk Road'la alakası yok bununla. Herhangi bir online oyun. Yani gerçek hayatı bırakıp kendini oyundan içinde aramak, kendi karakterini oyunun içinde üretmek, oyunda başarılı olduğunda gerçek hayatta kendini başarılı zannetmek. Yani level atlıyordum, birilerini kesiyordum, lonca savaşlarına katılıyorduk, Metin taşı kesiyordum, bir şeyler alıyordun, zırhını efsunluyordun falan, alıyordun, tamam ya. Ben bugün çok güzel şeyler yaptım. Akşam bir uyuyorsun baba, sabah bir kalkıyorsun, öyle bir şey yok. Sen kendi hayatını oynuyorsun. Oyunun içinde uyanmıyorsun ki. Dersler kötü, sosyal ilişkiler kötü, dışarıda hiçbir şey yapmıyorsun, sırf oyun. O yüzden 16 yaşına o oyunu getirmemem benim için çok iyi oldu. Lise 3'te bu görmüş olduğunuz fotoğraf adalarda çekildi. İlk defa böyle işte adalara gitmeye, ne bileyim Üsküdar'a gitmeye, Kadıköy'e gitmeye falan başladım. Yani circle'ımdan biraz çıkıyordum. Kendimi o yaşta nitelendirecek olursak haylaz, hani öğretmenlerin nitelendirdiği çocuk vardır ya, ya çalışsa yapar ama çok yaramaz. İşte o bendim. Derslere ve okula yine önem vermiyorum. Metin karakterimi o zamanlar 400-500 liraya satmışım. İlk paramı kazanmışım. Yetpa Ticaret Merkezi var Yeniçamca'da, bilenler bilir. Oradan yedek parça almıştım. Sahibinden.com'da 40 liraya aldığım parçayı 110 liraya satmıştım. Ve bunları gördükçe yavaş yavaş benim ileride bir şeyler yapabileceğimi hissediyordum. Yani ufak ufak böyle bir his geliyordu içeriden içeriden. O zamanlar düşüncelerimle işte bir sene sonra üniversite sınavı var. Üniversite sınavına girerim. Üniversiteye giderim, hayatımı yaşarım falan filan. 3 Eylül 2012. 8 sene öncesi. Artık 17 yaşındayım. Lise sondayım. Okulda sandviç ekmek yapıp satıyorum. Hani kazancım bu şekilde. Kazandığım parayla iddia oynuyorum yani bir şey yaptığım falan yok. Yazları işe giriyorum. Ayrıyetten bir de bir arkadaşımın sucu dükkanı vardı. Oraya gidiyorduk. Akşam 4'te 5'te okuldan çıkınca 3-4 saat orada su dağıtıyorduk. Bize 20-30 lira para veriyordu. Su dediğim bile 19 litre damacanalar var. Onu böyle tek başıma kaldırıp hani şöyle gidemiyordum o zamanlar. Bana böyle veriyorlardı. Ben kucağımda götürüyordum falan. Yani maddi olarak o işleri yapıyorum. Manevi olarak yine loser sayılmam ama winner hiç sayılmam. Böyle ortada bir şey. Yine fiziksel olarak 50 kiloyum. Esmer kara kuru bir çocuğum. Lisede yine haylazlıklarım devam ediyor. Okuldan kaçmalarım, 6-7 tane bir getirmelerim, ailemin sürekli okula çağrılması, bu çocuk adam olmaz, bu çocuk okumaz falan diyorlar. Bunlar hala devam ediyor. Geleceğe dair düşüncem yine ulan şu üniversite sınavına bir girelim. 2 yıllık da olsa, 3 yıllık da, 5 yıllık da fark etmez. Şehir dışına bir gideyim abi. Üniversite hayatı yaşayayım. Klasik yani 17-18 yaşında bütün çocukların düşüneceği gibi üniversite hayatı, dışarıda işte hatunlar, ne bileyim ev arkadaşı, öğrenci ortamı, sabaha kadar batak oynamalar, PlayStation, Counter falan filan. Şunu bir kere Instagram'a paylaşmıştım. <laughs> 2013 arkadaşlar. Geldik 18 yaşımıza. Üniversite sınavı var ama hiç umurumda değil. Neden? Çünkü ben ders çalışmayı, dersleri, okulu sevmiyorum. Tek sevdiğim derslere dair tek şey mat 1. Bir tek böyle okula giderken falan otobüste mat 1 çözüyorum. Boşta kalma öyle mat 1 çözüyorum. Onda da üslü sayılar, denklemler falan var ya, kolay olan matematik. O çok hoşuma gidiyor. Mat 2'yi falan hiç bilmiyorum. O zaman da şansımıza sınav sistemi ayrılmış. Bir YGS diye sınav var, bir de LYS'ydi sanırım. YGS'de biraz daha mantığı ölçüyorlar. LYS'de bilgiyi ölçüyorlar. Şimdi lise 4'teyiz. Sınıfa giriyoruz. Hoca diyor ki arkadaşlar aranızda dershaneye gidenler kimler? Herkes el kaldırıyor. Dershaneye gitmeyenler el kaldırsın diyor. Ben ve bir tane arkadaşın eli kalkık. Yani dershaneye bile gitmiyorum. Babama sordum, dedim böyle böyle dershane falan, ama o kadar belalı bir lise dönemi oldu ki adam muhtemelen bu okumaz diye düşündü. Dedi ki okuyacak adam Star gazetesi var dedi. O gazete soru ekleri veriyor. Onları alır, çözer, yine okur dedi. Dershane şart değil. Öyle mi dedim? Öyle. Dedim tamam, ben bu sınava çalışmayacağım. Dershanede gitmeyeceğim ama dedim 2 yıllıkta bir bölüm olsa gideceğim şehir dışına, tamam mı? Tamam. Ya benim derdim okumak falan değil. Benim derdim şehir dışına çıkıp kabuğumu kırmak. Herkese de bunu tavsiye ediyorum zaten. Geçen biri sormuş. Üniversite İstanbul'da mı okumak daha mantıklı, Ankara'da mı? Ben İstanbul'da yaşadığım için Ankara'da okumak daha mantıklı. Eğer ki Ankara'da yaşıyor olsaydım İstanbul'da okumakta her türlü ailenizin bulunduğu şehrin dışına çıkın. Benim 18 yaşına dair en büyük amacım buydu. Yeter ki şehir dışına çıkayım. Bu kadar. İstanbul, Anadolu yakası, Kozyatağı'nda Carrefour var. Bilenler bilir. Orada 700 sanırım, aynen 700 TL'ye, yani günlük 23 TL'ye bir ayakkabıcıda çırak olarak işe girdim. İşte bir ayakkabı satılıyor mesela, bana modelini söylüyorlar. ABC 229. Ben üst kata çıkıyorum. Orada bir depo var. Sürünerek gidiyor. Sürünerek gidiyorum. Ayakkabıyı buluyorum. Ona veriyorum falan filan. Böyle bir iş yapıyorum. Ki 700 700 700 biraz para biriktireyim. Üniversiteye gittiğimde cebimde para olsun. Zaten Ocak 1'de de 300 lira KYK bursu bağlanacak. Gerisini de bir şekilde hallederiz. Mantık bu. Hala daha büyük hayallerim yok. Hala daha büyük hedeflerim yok. Kendime olan inancım hiçbir şey başarmadığım için elle tutulur. Yok. Ama çalıştım mı bir şeyler olduğunu biliyorum. Yani çalıştım, telefon alabildim. Çalıştım, para kazandım, ayakkabı alabildim. Yani para kazandığımda bir şeyler olabildiğini biliyorum. Ama büyük işler başaracağıma dair inancım o zamanlarda yok. Buyurun abi. 2013 Besyo 1. sınıf beyzbol dersi. Yani Besyo'ya 50 kilo gittim. Gerçekten tam böyle 50 kilo geliyordum. Üniversitede avantajım şu oldu. Çok çabuk ortamımı kurup eve çıkabildim. Eve çıktıktan sonra da çok çabuk internetten para kazanmanın bir yolunu buldum. İnternetten para kazanmaya başladım. Bununla ilgili videolarım var. Yukarıya tıklarsanız görürsünüz. Ve ben bir kez daha okulu ve dersleri bir kenara bırakıp hayata asıldım. Herkese de bunu öneriyorum. Yani eğer ki tıp falan okumuyorsan okulu ve dersleri azalt, hayata verdiğin önemi arttır. 2014, 6 sene öncesi şeklim böyle biraz daha benziyor 2013-2012'ye göre bana. Sakallarım en çok burada çıkıyordu. Şöyle yanlarda sakal çıkmıyordu. O yüzden böyle bırakıyordum. Bu tarz bir şeklim vardı. Üniversitedeydim. İnternetten kendi paramı kazanıyordum. Ve tek derdim internetten bir gelir kaynağı sağlamaktı. Büyük işler yapabileceğime dair inancım o zamanlar ufak ufak geliyordu. Çünkü aylık 3, 5, 10 milyar falan paraları görmüştüm. Aynı zamanda benim okulumdaki insanlar 3000 lira maaşın çabalarken ben o seviyelere çıktığım için diyordum ki ulan okul ne lan böyle? Ne gideceğim de 3000 lira maaş hafta sonu tatil için kastıracağım. O zamanlar da asgari ücret bilmiyorum 900 lira mı 1000 lira mı ne yani, 3000 lira o zaman iyi paraydı. Şimdi asgari ücret neredeyse 3000 lira oldu. 2014'ten devam ediyoruz. Aldığım ilk araba Doğan SL. Hayatım boyunca hiç araba kullanmamışım. Babamın da arabası yok. Bana araba kullanmayı öğretecek biri de yok çevremde. Araba kullanmayı bilmiyorum ve 18 yaşındayım. Ve araba kullanmayı artık öğrenmem lazım. Çünkü biliyorum 24, 25, 30 yaşından sonra insan araba kullanmayı öğrenince bir türlü kullanamıyor. Küçüklükten biraz öğrenmek gerekiyor. Ne yapacağım, ne yapacağım? Kazandım paramı hiç unutmuyorum. 7000 TL o zamanlar. Yine büyük para. 7000 TL'ye araba aldım. Daha ehliyetim yok. Sonra gittim hemen ehliyet aldım tabi. Sene 2015, 20 yaşına gelmişim. 7000 liraya aldığım Doğan'ı satıp 12-13 bin liraya şu aracı almıştım. Peugeot 106. Arabanın yanı sıra spor yapmaya da ufak ufak başladım ama böyle hiçbir ciddiyet yok, beslenme yok. Sadece ders aralarında gidip yalandan ağırlık kaldırıyoruz. Şöyle ufaktan da bir vücudum şekillenmeye başlamıştı. Yani 50 kilo değildim artık. 63-65 kilo falandım. O dönem bir aptallık yaptım. Bir saç uzatayım dedim. Şöyle saçlarımı uzatmış halimi de göstereyim size. 2015 yılındayız hala. Hala 20 yaşındayım. İnternetten gelen para, yani YouTube'dan kazandığım para. Bu kanaldan değil ya, yanlış anlamayın. Dediğim gibi videosunu çektim. YouTube'dan para kazanmak dediğim gibi videosunu çektim. Kartlara koydum. Hatta bu videonun sonuna da koyarım. İsterseniz video bitince oradan gidersiniz direkt. İnternetten gelen para yavaş yavaş suyunu kesiyor. Ama ben bankada biraz para biriktirmişim. Hem arabam var, hem bankada param var. Daha 20 yaşındayım. Böyle relax bir hayat yaşıyorum. Hatta 2015'in yazında o zamanki kız arkadaşımla beraber çıkıp Ege, Akdeniz turu yapmıştık. Yani kendi arabamı aldım. Kız arkadaşım yanıma aldım. 20 yaşındayım. Cebimde param var. Bankada param var. Hala da para kazanıyorum. Yolda telefonla, hani yolda laptopla falan çalışarak para kazanıyorum. Aydın, İzmir, Muğla, Antalya, Olimpos, Kemer, Kaş, böyle 2 ay gezdik. Hatta bazı çevreler o zamanlar şok olmuştu. Bu nasıl geziyor ya? Nasıl bunda bu kadar para var ya falan filan diye kuduranlar vardı. Neyse, gelelim 2016'ya. Yavaş yavaş şu anki tipime benziyoruz. Bu fotoğraf Karabük'te çekildi. Şöyle bakın bakalım. Karabüklere selamlar. Çok güzel memleketleri var. Karabük'ü gezmiştim o zamanlar. Hatta bakın aynı tişört 2016'dan. Bu tişört hiç yoksa 5 yıllık. Benim bütün tişörtlerim en az böyle 5 veya 8 yıllık oluyor. 1 yıllık 2 yıllık tişörtlerim de var yeni aldıklarım ama genelde bir tişörtü 10 yıl giyiyorum. Bana hatta diyorlar ne biçim kıyafetlerim var, insan bir kıyafete biraz para verir, bir şeyler alır. Kıyafetin hiç yok mu falan diyorlar arkadaşlar. Ben ya o kadar minimalist bir insanım ki kıyafet konusunda. Emin olun sadece siyah bir tane tişörtle dışarı çıkma gelse şu an tüm dünyaya ben en mutlu insan olurum abi. Siyah tişörtü giy çık. Tertemiz. Ama şimdi her gün siyah giysin diyecek lan senin başka bir şeyin yok mu? O yüzden arada bir değiştiriyorum ama yine de ne giydiğimin hiçbir önemi yok benim için. Mühim olan buradaki Burada ne düşündüğüm. 2016'dan bir başka an. Ahmet Şerif İzgören'le tanıştım. Lisede zaten okulu ve derslere olan yoğunluğumu azaltıp biraz daha hayata odaklanmamı sağlayan kişi de kendisiydi. Kitaplarını okumuştum. Onunla tanışma fırsatı bulduk. Ve vakit geldi çattı. 2016'nın yazında, artık bunu yüzlerce defa söyledim. Buradan sonra hikayeyi biliyorsunuz. Ben hikaye kısmını çok anlatmayacağım. Hayat hikayesi kısmını. Şu Amerika'da çekilmiş ilk fotoğrafım. 2016'nın yazında Amerika'ya Work and Travel'la çalışmaya geldim ve o gün bugündür hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yani hayatımı, vizyonumu, karakterimi, kişiliğimi, düşüncelerimi tam anlamıyla değiştiren bir an yaşandı. O anda benim Amerika'ya geldiğim andı. Yani buraya geldikten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. 2016'da biliyorsunuz Work and Travel yaptım. O zamanlar bir YouTube kanalı yoktu ama 2016'da gelip YouTube kanalı açıp o kadar salakça Work and Travel tanıttılar ki, o kadar böyle dangalak dangalak tipler video çekip bir şeyler diyordu ki Facebook gruplarında şurada. Ulan dedim siz ne anlatıyorsunuz abi, Work and Travel böyle bir şey değil yani. Kimisi geliyor programı çok övüyor, muhteşem bir değişim programı, her türlü tecrübeyi keşfediyorum, şöyle oluyor böyle oluyor falan. Hani lay lay lom gösteriyor. Halbuki bu Work and Travel programı bir nebze de mevsimlik işçi programı. Amerika'nın mevsimlik işçiye ihtiyacı oluyor. O yüzden seni alıyor güzel kardeşim. Öyle gel de kültürlen falan filan diye değil. Gel de kültürlen diye alıyorsa her üniversite çağında başvuran turist vizesi versin. Onu niye vermiyor? Ha, demek ki mevsimlik işçi ihtiyacı varmış değil mi? Ama bizim için muhteşem bir program. Geliyoruz buraya, çalışıyoruz. Hem dolar kazanıyoruz, hem bir nebze kültürel değişim oluyor. İşten vakit bulabilirsiniz. Hem 3 ayın sonunda bir ay size gezme hakkı veriyor. Hem de İngilizce öğreniyorsunuz. Daha ne olsun yani 3 ayda yani üniversite hayatınızın yazlarını en verimli bence Work and Travel'a geçirebilirsiniz. Hani kursmuş, İngilizce bilmem nesiymiş, stajmış, şu onları bunları unutun. Paranızı ayarlayabiliyorsanız şu anda ben 2016'da geldiğimde 11 bin lira mı ne vermiştim? Şu an programın parası biliyorsunuz 30 bin lira falan geçti herhalde. Çok yüksek parası ama eğer gelebiliyorsanız parayı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben şahsen kendi adıma konuşmak gerekirse şöyle bir arabam vardı, Renault Clio. Peugeot'u sattıktan sonra almıştım. Altına yazmışım. Soran olursa arabasını sattı, hayallerinin peşinden gitti dersiniz. Çünkü Amerika'yı görmek benim hayalimdi. Burada yaşamak gibi planım yoktu gelirken ama Amerika'yı görmek benim hayalimdi. Ben GTA Vice City oynadığım için o Miami sahillerini görmeden ölmeyeceğim diyordum ya. GTA San Andreas'tan dolayı Kaliforniya'yı, San Francisco'yu görmeden, oraları görmeden, Las Vegas'ı görmeden, Las Vegas'ta o kumarhanelerde kumar oynamadan ölmeyeceğim diyordum yani. Küçüklükten beri bunu kendime söylüyordum. Amerika'yı böyle görme hayalim vardı. Amerikan filmlerinden dersin, Amerikan oyunlarından dersin, Amerikan müziklerinden ve Amerikan kültüründen dersin. Sonuçta iPhone kullanıyoruz, ne bileyim kameralar onların, kullandığımız bilgisayarlar Dell'dir, HP'dir, Lenovo'dur, onlar onların. Ford arabalara biniyoruz, Ford Chevrolet arabalara biniyoruz, Nike ayakkabılar, Nike pantolonlar giyiyoruz. Gidiyoruz Marlboro, Winston sigara içiyoruz. Onlar yine Amerika'nın. Ondan sonra onların neydi ya? McDonald's'ta burger'da yemek yiyoruz. Lisedeyken falan McDonald's'a burger'a giderdik. Arada bir paramız olduğunda bizim için o zamanlar pahalı bir şeydi. Hatta 1 liraya dondurması vardı. O dondurmayı almak bile bizim için müthişti yani. Bırak menü yemeği. Velhasıl kelam Amerikan kültürüyle çok aşina büyüyoruz Türkiye'de. O yüzden Amerika'yı görmek istiyordum. Geldim, gördüm, döndüm. Bu fotoğraf Vegas'tan.
O zamanlar YouTube kanalı olmadığı için laptoplu gezginde bunları göremezsiniz. Bunlar benim arşivimden. O yüzden size gösteriyorum. Grand Canyon, şu Golden Gate Bridge, San Francisco, San Diego, Los Angeles, Hollywood, Chicago, Chicago, Prison Break'in çekildiği yer Fox River ve sonunda Miami, GTA Vice City. Dönüş yerimizde New York, Manhattan. Bu şekilde bir tur yaptım. Türkiye'ye döndüm. Work and Travel'da kazandığım parayla bir tane motosiklet aldım. 2017'de de bununla takıldım. Sonra 2016'nın sonu ve 2017'de de bununla takıldım. 2017'nin yazında Amerika'ya garson olarak geldim. Şöyle göstereyim hatta garson yaptığım zamanları. Amerika'ya ikinci gelişimde garsonlukla beraber biraz da Amerika'yı sevmeye başladım. Çünkü ilk geldiğimde housekeeping yapıyordum. Bildiğiniz bok temizliyordum yani. Ve hani yaptığım iş iyi değildi ama Amerika güzeldi. 2017'de hem yaptığım iş iyi hem Amerika güzel. Hem de 2017'de Amerikalı ve Jamaikalılarla kaldım. Yani oranın yerleriyle kaldım. Öyle bir ev buldum internetten. Onlarla beraber kalıyordum. Gerçek Amerikan kültürünü, işte o Amerikan pastasında gördüğünüz bazı çılgınlıkları da 2017 yılında yaşadım. Sonra Amerika'dan dönüş, İspanya'ya yatay geçiş. 2017'deyken, yani 2017'nin yazındayken zaten bu YouTube kanalını açmıştım. 2017 yazını biliyorsunuz, garsonluk yaptım. Garsonluk yaparken videolar çektim. 2017'nin yazında Türkiye'ye döndüm. İspanya'ya gittim. İşte partileri gördünüz. 2017 bitip 2018 başladığında bir ay Avrupa turu yaptım. Bu da yine YouTube kanalımda var. Bunların da resimlerini size göstermeye gerek yok. O zamanlar mesela bak şöyle bir şey itiraf edeyim. 2017'nin sonunda 2018'in başında biraz Interrail Türkiye böyle gezgin kafasındaydım. İşte tek derdim dünyayı gezmek. 30 yaşına gelmeden önce 100 tane ülke görmek istiyorum. Sıradan insanlar gibi yaşamak istemiyorum. Sıradan insanlar gibi hiç yaşamak istemiyordum ama o zaman onlar gibi yaşamayıp gezmek istiyordum. Hani para kazanmak, şirket kurmak, ne bileyim lüks araba, böyle bir hiçbir şey derdim yoktu. Tek derdim gezmekti. 2017 kafam, 2018 kafam oydu yani. O yüzden parayı har vurup harman savuruyordum. Euro o zamanlar 4-4,5 olmuştu. Ben bir gezimde 1500 euro harcadım. Yani 6-7 milyar para gitti. Şimdi euro oldu belki 8. Yorumlara yazın. Euro kaç şu anda? <laughs> 1500 euro harcasak belki de 10 milyarımız gidecek. Yani o zamanlar bile çok para harcıyordum. O kafadaydım kısaca. Fikirler sürekli değişir arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin. Deri değiştirmeyen yılanlar ölmeye, fikirlerini değiştirmeyen insanlarsa tutsak bir şekilde yaşamaya mahkumdur. Yani ben fikirlerim tutsağı değilim. Evet, ben 2018 yılında 30 yaşına gelmeden 100 tane ülke görmek istiyorum dedim. Ama sırf bunu dedim diye bunun tutsağı mı olayım şimdi? Hadi ülke görmeye gideyim, hop İtalya, hop Fransa. İşim gücüm var abi. Aa geldik, deponun oradayız. İşim gücüm var artık, geçti. O o zamandı. Geçti. Hani bir laf var ya, her şey zamanında güzel ya da her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağımdayım. Böyle de bir şarkı vardı, neyse. Demek istediğim olay şu. 2015'te çocuktum. Demek istediğim olay şu. 2013'te 18 yaşında bir çocukken tek derdim üniversite sınavını kazanıp şehir dışında bir üniversite yaşamaktı. Şu an bakıyorum lan böyle hayal hedef mi olur ama?
Bu ne ki diyorum yani. Değil mi? 2015 yılına geldiğimizde üniversite okurken o zamanlar derdim ulan şu okulu bitireyim de akademisyen olayım be. 3000-4000 lira maaş alıyorlar. Bu YouTube işi bir gün bitecek, akademisyen olursam hem sosyal statüm de var falan. Hani şu an bakıyorum öyle hedef mi olur diyorum. Küçük geliyor o hedefler. 2017 yılına geldiğimde Amerika, Avrupa böyle sürekli git gel yaparken tek derdim gezmekti. O yüzden hatta bu kanalın ismini Fit Traveler, yani hem fitiz hem de seyahat ediyoruz manasında. Instagram hesabında laptoplu gezgin, yani laptopum yanımda geziyorum. Çünkü ne yapıyorum? Videoları editliyorum, laptoptan yüklüyorum. Yani laptop sırt çantamda geziyorum. Bunları o kafayla koydum. Hatta kanalın ismini bak bunu da ilk defa söylüyorum size. Fit Çelebi yapacaktım. Yani o kadar çok gezmeye kafayı takmıştım ki. Ben zaten Avrupa'da 30 gün, 30 gün 40 gün gezdim. Tüm Avrupa'yı gezdim. Sonra dedim ki lan ben bir kendimi Asya'ya fırlatırım. 2 ay Asya'da takılırım. Oradan dönerim Türkiye'ye. Kendimi bir de Güney Amerika'ya fırlatırım. 2 ay orada takılırım. Yani yırtık pantolon var işte böyle yollarda. Başka YouTube kanalları falan da var. Görüyorsunuz da adam hayatı yollarda geçiyor. Öyle bir düşüncem vardı o zamanlar. Ama o zamanki ben hani çok sevdiğim bir arkadaşımın bir lafı var. Diyor ki bu gelecekteki benim problemim. Yani atıyorum benim şimdi diyorum ki lan oğlum ileride milyon dolar param olduğunda bu kadar parayı nasıl kontrol edeceğim diye düşünüyorum. Tamam mı? Sonra diyorum ki o gelecekteki Oğuzhan'ın problemi. Benim problemim değil ki. Çünkü ben farklı bir kişiyim. Gelecekteki Oğuzhan bambaşka bir kişi olacak. O yüzden diyorum size kişiliğiniz, karakteriniz, fikirleriniz bunlar değişecek diye. 2 sene önce gayet normal gelen bir şey 2 sene sonra sana absürt gelebilir. 2 sene önce ben bunu hayatta yapmam diyeceğim bir şeyi 2 sene sonra severek, koşarak yapabilirsin. Hayat bu abi. Sürekli değişiyoruz, sürekli gelişiyoruz. Buna yapacak bir şey yok. Bu human nature, yani bizim doğamızda bu var. Neyse, 2018 geldi. Gezimizi yaptık. Türkiye'ye döndük. Benim cebimdeki bütün para bitti arkadaşlar. Bakın bütün para. Yani ben Amerika'da kazandıklarım, işte YouTube'dan geriye kalanlar, arabamı satmıştım, o işte motorum vardı. Hepsi. Ben hepsini İspanya gezilerimde harcadım. Artı bir de o zaman Work and Travel 16-17 milyara çıktı. 16-17 bin TL'sini de Work and Travel şirketine verdim ki 2018 yazında buraya gelebileyim. Cebimde hiç para kalmadı. Yani Amerika'ya gelirken resmi olarak 800 dolar cep harçlığı bulundurmanız lazım cebinizde. Ben o 800 doları çevremden borç aldım. Bu şekilde Amerika'ya geldim ve Amerika'da çalışmaya başladım. Sonra gezgin kafasından çıktım. Amerika'da Work and Travel'da kazanç rekoru kırdım artık. Çünkü barda çalışıyordum. Çok güzel kazanıyorduk. Belki 25-26 bin dolar para kazandım ama 20 bin dolar finalde benim param vardı. Bankada gördüğüm para finalde 20 bin dolardı. O 20 bin dolarla da 2019 yılında biliyorsunuz Boston'a taşındık, şirketi kurduk, Amazon'a başladık. 2020 yılı geldi. Amazon Private Label, FBA diye bildiğiniz olay, ürünlerimiz devam ediyor. Aynı zamanda bir de fiziksel olarak depo işine girdik. 2020'de şu anda bu kafadayım. Şu anki düşüncelerim ne? Onu söyleyeyim. Eminim ne lan?
Emin olun 200 sene sonra bu videoyu izleyip ne kadar salakça düşünüyormuşum diyeceğim belki de. Bakın belki de bilemiyorum. Şu anki düşüncem, hedefim, hayalim büyük cirolara ulaşmak, şirketimi büyütmek, Amerika'da tanınan, daha önce de söylediğim gibi Türkiye'den gelmiş, Amerika'da da tanınan, daha önce söylediğim gibi Chobani'nin sahibi Hamdi Ulukaya, Nusret'in sahibi Nusret Gökçe. Bu adamlar eğer şu an Amerika'da en çok bilinen iki kişi ise Türkiye'den gelmiş, ben de üçüncü olmak istiyorum. Burada yapacaklarımla tam olarak nasıl tanınacağım bilmiyorum. Yani bu işten, kitap işinden tanınabilir miyim? Hayır. Amazon'da ürün satarak tanınabilir miyim? Hayır. Amazon'da ürün satmak benim hayalim mi? Hayır. Ben sabahları dans ederek işe geliyor muyum? Hayır. Bilmiyorum. Şu an nasıl bir şirket kuracağım, nasıl bir uygulama çıkaracağım, nasıl bir şeyin arkasından elinden tutup da büyüteceğim, nasıl bir şeyin reklam yüzü olacağım bilmiyorum. Ama bulacağım. I don't know how, but I'm trying every way that I think of diye bir laf var. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama karşıma çıkan, aklıma gelen her yolu deniyorum abi. Her yolu deniyorum. 20 bin dolar param vardı. Bir fırsat, Amazon'a ürün girelim, girelim abi. Pat, parayı soktum. Ha batırdım, çıkardım falan filan, neyse bir şekilde devam ettirdik. Bu seneki hedefimizi biliyorsunuz. 500 bin dolar ciro. Ha şu an cirolarımız düşük. 500 bin olmayabilir, 450 bin dolar olabilir ama hedef o. Seneye hedefimiz 1 milyon dolar. Bu işe girdik. Gördüm, baktım, güzel, yapar mıyım, yaparım. Bakacağım. Bilmiyorum. Şu anki hedefim bu. Dünya çapında tanınan bir şirket kurup kurduğum şirketin CEO'su olmak. Ve insanlara bunun motivasyonunu vermek. Ben bu mecrayı niye o kadar çok seviyorum biliyor musun? Çünkü ben sizin cesaretiniz oluyorum bir yerden sonra. Adam diyor ki lan şu adama baksana be. Az önce fotoğrafları gösterdim arkadaşlar, alın. Al. Adam yemin ediyorum bunu diyor. Bakıyor şu fotoğrafa. Samimi söylüyorum. Bakıyor şuna. Lan diyor bu yaptıysa ben de yaparım lan diyor. Çünkü ben de böyle bir şeyim şu an diyor. Ben de esmer kara kuru bir çocuğum şu an. Hayallerim, hedeflerim büyük değil. O adamın da büyük değilmiş. O da sıradan biriymiş. Ben de sıradan biriyim. Yani yapabilirim dedirtmeye çalışıyorum size. Courage. Cesaret vermeye çalışıyorum. Neyse şimdi biraz enerjim yükseldi. Hype'landım. Bunu ben şeye saklıyorum. 200 bin abone özel motivasyon videosu ama böyle böyle bam bam öyle bir video olacak. O yüzden enerjimi şu an o videoya saklıyorum. 15 yaşından 25 yaşına kadar olan hayat hikayemi dinlediniz. Diyecek bir şey yok, sağ olun. Yani teşekkür ediyorum gerçekten. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hiçbir şey istemiyorum sizden. İyi ki varsınız. Samimi söylüyorum. Yani iyi ki ben sizin desteğinizi görüyorum. Geçen videolara baktım, 2000 yorum falan gelmiş yani. Binlerce like geliyor artık. Instagram'da 100 bine yaklaştık. YouTube'da 200 bini geçtik. TikTok'ta 300 bini geçtik. Twitter'da 20 bine yaklaştık. Yani rüya gibi. Bu bile benim için bir rüya gibi. Ben kimim ki bir yerden ben YouTube kanalı açacaktım. Beni yüz binlerce insan farklı farklı mecralardan takip edecek. Yani bu bile bir hayaldi. Gerçek oldu. Bunu gerçek kılan sizlersiniz. Ben de elimden geldiğince size istediğiniz içerikleri çekmeye devam edeceğim. Dediğim gibi 200 bin abone özel videomu bekleyin. O video bomba olacak. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.